Merhabalar, ben Gonul Celik, enerji terapistiyim. Bugünkü canlı yayınımızda Belma Hanım'la yapmış olduğumuz seansın geri dönüşüyle ilgili neler gelişmiş onunla beraber bir sohbetimiz olacak. Sizlere de sizlerle de bunu paylaşmak istiyorum. Şimdi e, şuradan Belma Hanım'ı Hanım da biliyorsunuz e, birçok şey şifalandı. Kulaklarında. Merhaba.
Merhaba canım, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Seni sormalı.
Çok iyiyim, çok. Şey, İyi ki seni <laughs> süperim.
Daha iyi ol.
Anlatamam yani. Gerçekten mucizelerin arkasını yaşıyorum şu an. O kadar güzel mucize yaşadım ki anlatamam.
Öyle mi?
İyi ki sizi tanımışım.
Çok.
İyi ki.
Nelerdi bunlar? Bir başlarsan, ilk başta sen sadece toplu seanslarla başlamıştın, katılmıştın.
Arkadaşın sayesinde, Hanife arkadaşımızın sayesinde tesadüfen sizi bize tavsiye etti. Merak ettim. Ondan sonra başladım. İlk üç seans yaptım sizde. İkinci seanstan sonra üç gün sonra bir negatiflikleri çıkardım. İstifra etmek zorunda kaldım. Yani çok affedersiniz.
Hı hı.
Bayağı bir sürdü. Sonra üçüncü seansta
Bu doğal oluyor. Seanslardan sonra negatifler çıkmaya başladığında mide bulantıları, istifra, gaz çıkarma, ondan sonra baş ağrıları e, bekliyoruz. Evet, sen de toplu seansta bunları yaşamışsın.
oldu da
Çok güzel.
toplu seansın
Peki ne değişiklikler oldu?
çok güzel değişiklikler oldu. Üçüncü seanstan sonra benim, ben Almanya'da yaşıyorum. Münih'e gitmem gerekiyordu ve Münih'e otobana çıkabildim. Ki ben otobana çıkamıyorum. Panikliyordum, terliyordum, kendimi kasıyordum.
Hı hı.
Mümkün değildi. Bana çıkın dedikleri zaman ben arabayı başka yöne kırıyordum, çıkmıyordum. Öyle bir çıktım ki hiç korkusuz bir saat yol gittim. Münih'in içinde gezdim. Yeniden Münih'ten geri geldim. Yani ben kendi kendime hayret ettim. Üç seansta ve toplu seansta sırf. Yani öyle bir özel seans da değildi.
Aha.
Tek tek e, grup halinde ve böyle bir grup halinde bu derece mucize bir şey olacağını bana birisi deseydi inanmazdım ve gerçekten kendim yaşadım.
Kendinde yaşadın.
Çok güzeldi. Anlatamam yani.
Evet, güzel. Peki neyi bekliyordun sen? İşte dedin toplu seansı şey yaptım, işte katıldım, harika, otobana girdim. Ne bekliyordun bireysel seansı almak istediğin zaman?
Bireysel seans almak istediğimde e, benim e, korkularım vardı, kulaklıklarım vardı. Şu an yok, takmıyorum. Düzelmeye başladı. Gösterebilirim. Kulaklıklarımı çıkardım. Kullanmıyorum. E, ilk e, sağlık açısından
Her iki kulağın da eşit miydi? Ne demiştik?
yok.
Birisinde bir kulağın
Bir kulağım yüzde yüz duymuyordu, bir kulağım da yüzde yetmiş duymuyordu. Ama ben tabii rahatsızlık da geçirdim, kanser geçirmiştim, ameliyat oldum.
Hı hı.
Kanserden sonra tedaviler görme, doktorlar hani çok ağır bir şekilde geçirdim. Kolum şişiyordu, şu an hala da gösterebilirim. Yumuşadı, sertti. Sizde özel seans almaya başladım. İlk seanstan sonra omuzumdaki ağrı, dizlerimde kütleme oluyordu. Diz ağrısı ve bel ağrısı. Sabahtan kalkamıyordum bel ağrısından. Çünkü kemolar ne de olsa insanın vücudunu yıpratıyor, rahatsızlık kemiklere veriyor.
Evet.
Ve gerçekten o ilk seanstan sizden özel seans
Bunlar kemoterapinin etkileri miydi ağrıların? Hı hı.
ama e, seanstan sonra hiçbiri kalmadı. Hepsi geçti. İlk seansta, özel seansta e, şaşırdım.
Harika. Hı hı.
İkinci seanstan sonra kulaklığımda fark ettim. E, kulaklığın sesi açık çünkü yüzde yüz duyabilmem için. E, benimle konuşurken e, sesler yankı yapıyor. Kulağım böyle cızıldıyor, e, ağrıyor, bir de çok ses geliyor tabii. Onu kıstım. E, yirmiye önce bir ona kıstım. Ondan sonra düzeldi. Ertesi günü baktım daha da oluyor. Gene bir kıstım. E, üçüncü seans yaptık sizden. Üçüncü seanstan sonra e, gene bir kıstım. İkisinden de şu an dün, e, dünden beri kulaksızlıklarla geziyorum. Yok.
Kulaklıkların yok. Normal. Normal duyabiliyorsun.
Normal normal bir şekilde sizi duyuyorum.
Hı hı.
Ee, önceden duyamıyordum ama şu an duyuyorum. Çok mutluyum. İyi ki sizi tanımışım.
Çok güzel.
Yani
Bir de şey e, mesela işte nedir?
hı.
Tek seansta, tek seans yapıyoruz. Bazı düzelmeler oluyor. İşte e, ilk seansında ağrıların geçti. Ondan sonra e,
Hı.
sonraki seanslarda biraz daha ilerleme oldu.
Yani e, sanmasın herkes hemen bir seansta hepsi düzeliyor. Öyle değil. Kademe kademe, seans seansta daha da bir düzelmeler oluyor. Ben onu fark ettim. Yani ilk seansta ağrılarım gitti.
Evet, öyledir.
Hiçbir ağrım yok şu an. İkinci seansta kulaklığımda fark ettim ve kolum benim şişiyordu. Lenf bezelerim alındığı için, kanser geçirdiğim için kolum bayağı şişiyordu ve ben hareket ettirdiğimde veya bazen kendimi kapatıp soğan kesiyordum. Şişiyordu ve sertleşiyordu ve ağrı yapıyordu. O yok şu an.
Evet.
Yok yani.
Hı hı.
O da gitti. Üçüncü seanstan sonra onu fark ettim ve dün masajdaydım. Masajdaki kadın bana dedi ki siz ne yaptınız dedi, kolunuz yumuşamış dedi. Normalde dedi taş gibi dedi. Ben bunu ova ova canım çıkıyor dedi. Dedim ben dedim böyle böyle dedim bir yaşam koçu buldum. Size anlattım. Kadın hayretle baktı. Devam yap dedi. Bırakma sakın dedi. Belki dedi kurtulursun dedi.
<laughs>
Bu çoraptan da kurtulursun dedi. Şu an daha çorabı takıyorum. Eldivenimi takmıyorum. Ellerim şişmiyor. Önceden ellerim de şişiyordu.
Şu an elim şişmiyor. Tak
Eldivenini çıkardın. Sadece şu an kolluğun var. Hadi bakalım.
tarafı kollar biraz.
Evet.
Burada da tabii hava da sıcak. Belki onun da bir etkisi var ama kolum yumuşadı. Yani ben e, her seanstan sonra bir kademe bir kademe daha farklı e, boyutlara gidiyorum ve e, korkularımı yendim. E,
Tam diyecektim ki evet, ruhsal olarak nasıl gelişmeler var?
korkularımı yendim. E, eskiden çok çabuk sinirlenirdim, parlardım. O yok. Sakinledim. E, bir şey olduğu zaman olsun yavaş yavaş yaparız. Daha böyle e, mülayim olmaya başladım daha doğrusu. Eskiden acele, telaşlıydım, e, agresif oluyordum birden ufacık bir şeyde.
Hı hı.
O yok şimdi. Daha sakin konularda.
Çok güzel.
Ama şu an çok heyecanlıyım. Belki çok hızlı konuşuyorum. Bunu affınıza
Hayır, her şey gayet muhteşem. Çok rahat olabilirsin. Ee, bizim bel ağrılarımız vardı. Ondan sonra lenfleri konuştuk, elleri konuştuk.
Evet. Kulaklığım da yok.
Sırt, e, sırt sol taraf acıyor demişiz. O sırt ağrında geçti.
Evet. O da geçti. Hiç yok dağlara taşlara. Hepsi geçti.
Evet, nefes alamıyorum demiştin.
Evet, o da vardı.
Nefes almakta zorluk çekiyorum diye öyle başlamıştık.
Evet, merdiven çıkamıyordum. Merdiven çıkıyorum ben. Üçüncü katta oturuyorum. Hep asansörle çıkıyorum. Merdivenle çıktığım zaman çok affedersiniz köpek gibi soluyordum. Şu an merdivenle rahat bir şekilde çıkabiliyorum ve solumuyorum.
Hı hı.
Onu da yani son dört gündür fark ettim.
Hı hı.
Rahatlıkla merdiven inip çıkabiliyorum ve artı kilo verdim. Sizin seansınıza başladıktan sonra altı kilo verdim. Bunu da söylemek zorundayım. Normal yiyorum.
Aa, bugün altı kilo. Bugün altıya düştünüz. Geçenlerde çünkü beş demiştik.
Evet. Evet.
Güzel. altı kiloya, e, altı kiloya çıkmış.
Evet, şu an yetmiş kiloya düştüm ve ben çok uğraştım vermeye, veremedim. Ama şu an gerçekten altı kilo verdim ve günden güne azar azar böyle birden de sağlıklı bir şekilde kilo da veriyorum. Yani çok mutluyum.
Harika.
Yapmışım seansları sizle.
<laughs> Bir de en son olarak panik atak ve kedi köpek korkun vardı.
Gerçekten. Evet.
Var mı?
Evet. Ee, şöyle kalmadı diyebilirim. Bugün biraz sabahtan alışverişe gittim ve gittiğimde yanımdan büyük bir kurt köpeği geçti ve normalde yolumu değiştiririm. Değiştirmedim ve köpek yanımdan geçti ve beni kokladı. Hiçbir şey de yapmadım. Demek ki yani korkmuyorum. Yalnız ellemedim tabii, yabancı bir Almanın olduğu tepki verir diyerekten.
Aha. Ama kaçmayı bıraktık.
Ama
O güzel.
herhalde o korkularım da gitti.
İlerleyen günlerde inşallah. Başka neler var?
Evet.
Aslında her şey eee, ne diyebiliriz? Bundan daha iyi nasıl olabilir?
Mucizeler derim. Ben sizi asla bırakmam. Devam yapacağım seansları ve yani herkese diyebilirim ki e, seanslara başladığınız zaman hemen bir seansta her şey düzelmiyor.
Evet.
E, zaman aşısında o seansların tamamını yapmak lazım. Tek tek ve e, her seanstan sonra mucizeler oluyor. Ben yaşadım ve yani e, benim duygularım, hislerim, e, eskiden böyle serttim, kimseye pas vermezdim. Hani e, diktatör bir tarzım vardı. İnsanları dışlardım. O gitti. Herkes diyor güler yüzlüsün, cana yakınsın diyorlar. Hani daha rahat oldum içinde.
Hı hı. Şimdi ço- çocukluğuna indiğimizde mesela ufak bir şeydi. En son regresyonu hatırlıyorum. Çocukluğunda işte ses duydun ablanla ilgili.
Evet. Evet.
Normalde hiç aslında çok e, bunun etkisinde olabileceğimizi hiç fark edebilir miyiz? Yani insanlar genelde şey yapıyorlar. Diyorlar ki işte ha gördüm tamam, ne ifade edebilir ki? Ne oldu, ne olmuş olabilir ki?
Çok şeyler olmuş. Yani o zamanlar mesela bazı şeylerin neden o tavırları, o tarzları, o öfkesi, sinirliği, ama bir de ben altı yaştan sonrasını hiç hatırlamıyordum. Ee, sizle yaptıktan sonra o seansta neden bu tarzlar, neden ben kulaklarımı kapadığımı, neden korkularımın olduğunu, neden insanlara böyle merhametli her şeye evet dediğimi, hayır diyemediğimi öğrenmiş oldum yani o açıdan.
Evet. Ve değiştin.
Hepsini öğrendim.
Hı.
Değiştim ve şimdi hayır da diyebiliyorum. Ee, mülayim de değilim. Ee, gerekiyorsa yardım da ediyorum ama baktıysam, kullanıyorsam hayır da diyebiliyorum artık. Önceden diye.
Harika. Bir de daha önce çok fazla dışarı çıkmadığından bahsetmiştin.
Evet, hiç dışarı çıkmazdım. Genelde evde dururdum. Ee, son beş gündür arkadaşım mesela Şengül ablam dediği zaman hadi gel kahve içmeye gidelim. Önceden yok istemiyorum, evde kalmak istiyorum falan derdim. Şimdi tamam gidelim diyorum. Hemen hazırlanıp çıkıyorum. Önceden onu yapmıyordum. Veya yemeğe gidelim, tamam gidelim diyordum. Geçenlerde <clears throat> yüzmeye gidiyordu. Ben dedi yüzmeye gideceğim, gelecek misin? Önce bir tereddüt ettim. Yok dedim, gitmeyeyim dedim. Sonra düşündüm. Allah Allah dedim, niye saklıyorum ben kendimi? Ben hastalık geçirdim, düzeldim, iyileştim. Dikişlerim varsa var, niye gitmeyeyim dedim. Dedim kızlara hadi gidiyor muyuz? Ben gidiyorum dedim.
Hı hı.
Tamam geliyorum.
Ha, ameliyat olduğun için kan- kanserden dolayı kendini e, şey mi hissediyordun?
Evet.
Nedir bu? Oradaki hissiyatın neydi?
Ee,
Kadınlığını mı kabul etmiyordun?
Onu kabul etmiyordum. Hani kanser geçirdin, dikişlerin var. İnsanlar sana kötü gözle bakar, hastalıklı, dikişleri var oradan oraya diyerekten çekiniyordum gitmeyi.
Hı hı. Şimdi kendini artık kabullendin ve kendini göstermeye başladın.
Şu an
Evet.
O yani hastalığı atlattım şükür Allah'ıma. İyileştim. Tamam, bu hastalıktan kalan bir izler, onları kabul etmek zorundayım.
Harika.
Onlarla yaşamak zorunda, zorunda olduğumu anladım ve kabul ettim.
Aynen.
Seansların sayesinde önceden etmiyordum, gitmiyordum. Hep kapalı giyiniyordum. Her tarafım uzun kollu yaz günlerinde. Şimdi rahatlıkla böyle önü açık bir şey de giyebiliyorum. Ee, çekinmeden mayomu da giyip yüzmeye de gidebiliyorum. Güneşlenebiliyorum.
Muhteşem.
Bunları yapmıyordum, mahrum kalıyordum. Sizin sayenizde bunları yaşadım yani. iki üç gündür yaşıyorum.
Süper.
Çok mutluyum yani.
Süper.
İyi ki sizi tanımışım.
Ben de iyi ki sizi tanıdım.
Gerçekten. Yaratıyorsunuz. Sizden seans almayanlar çok pişman olur.
<laughs>
Gerçekten. Ben e, iyi ki de yapmışım. Yani ben bir daha yapmayı düşünüyorum. Şimdi bu seanslarımız, özel seanslarımız bitsin. Siz demiştiniz yirmi bir gün bir ara vermemiz lazım.
Aynen.
Arayı
Ben şimdi siz dört seanslık bir şey yaptık.
verdim.
Sizinle konuştuk. dört seanslık çalışma yapacağız ve dört seans yapan kişilere ben beşinciyi de hediye ediyorum. Beşinci seansımızda da progresyon yapacağız. Yani geleceğimizi yaratacağız. Onunla ilgili çalışma yapacağız. Onun üstüne en az yirmi bir gün geçmek zorunda. yirmi bir gün sonra tekrardan seans almaya başlayabiliriz. Bu almış olduğunuz beş seans oturacak. Ee, bununla yaşamayı öğreneceksiniz. Adaptasyon dönemi olacak. Nasıl ki mesela işte e, dört, bu seanslarda ille de dört gün ara vermek istiyorum. Çünkü ışık zaten vücudunuzda dört gün çalıştığı için bir seans yaptıktan sonra hemen ertesi günü seans yapmayı reddediyorum. Dört gün bekliyorum. Ne oluyor orada? İşte mide bulantıları, fiziksel ve ruhsal değişimler gerçekleşiyor.
O dört günde
Aynı şekilde şimdi e, bu beş seans bittikten sonra en az yirmi bir gün bir ara vereceğiz.
aynen.
Sonra diyorsun evet tekrar devam edeceğim. Bekliyorum.
Tamam. Yani mümkün değil. Gerçekten e, yapamadığım şeyleri yapmaya başladım. Otobana gidemiyordum. Yüzmeye çıkamıyordum. İnsan içinde çekiniyordum. Açık askılı bir şey giymiyordum. Hep kapalı giyiyordum. Şimdi aç, askılı da giymeye başladım sıcak olduğunda. Çok ilerlemeler var. Korkularımı yendim. E, kabulümü ağrılar kulaklık da gitti.
Ağrılar da gitti. Kulaklık da gitti. Rahatlıkla duyuyorsun.
Çok mutluyum. Yani ben inanıyorum ki bu yirmi bir gün ara verdikten sonra bir dahaki seansa sizden başladığımda daha da büyük mucizeler yaratacağıma inanıyorum.
Evet.
Ve yani bunu da söylemek istiyorum.
İnşallah hedefimiz o.
Dört gün ara verdiğimizde benim ellerim çok E, karıncalaşıyordu ayak altlarım ve ben fark ettim ki ellerimle insanlara sizin sayenizde bunu da yani tam olarak biliyordum, hissediyordum yani ellerimde şifa olduğunu.
Evet, geçmiş hayatta, evet, orada şifacı olduğunu görmüştün.
Daha da evet, olduğunu görmüştük yani o e, şeye girdiğimizde e, gözümün önünde resmen kadın canlandı. Yani genç bir kadın e, şifacı olduğunu ve benim o kadın olduğumu anladım ve ellerimden şifamın nereden geldiğini bulduk sizin sayenizde ve gerçekten insanlara mesela ellerimle dokunduğum zaman ağrılarını, baş ağrılarını dualarla alabiliyorum ve bu gerçekten bir mucize.
Fark et. Hı hı.
Gerçekten yani kökün nereden geldiğini de buldum. Soyumdan gelen bir şey olduğunu fark ediyordum, hissediyordum ama tam adını koyamadım. Ama sizin sayenizde o geriye dönüşlerde o gördüğüm, o yaptıkları bitkilerle, o çaylarla şeyler. Şimdi ben kendimi daha iyi tanıyorum. Bitki çaylarıyla yaşıyorum ben hep kendimce. Kanseri de bitki çaylarıyla atlattım.
Hı hı.
Tabii ki tedaviler de vardı ama çoğunlukla bitki çayları kullanıyorum.
Muhakkak.
Herkes de nasıl içebiliyorsun, çok acı diyordu. Bana hiç acı gelmiyordu. Demek ki sebebi buymuş. Yani onu da sizin sayenizde öğrendim.
Evet.
Çok teşekkür ederim size.
Bu şekilde yaşam amacını da bulmuş oldun diyelim. Şifa vermeye başlayacaksındır inşallah daha yoğun bir şekilde etrafına.
Aynen öyle. Tabii ki herkese seve seve yapacağım.
Evet.
Niye yapmayayım? Çok güzel bir duygu bence. Yani gerçek.
Evet. Çok güzel. Başka söylemek, sormak istediğim hmm, bu kadar sanırım.
Hı hı.
Her şeyi aslında konuştuk.
Evet, çok güzel. Mucize. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten insanların blokadesi olursa e, korkularını, e, yaşamda ilerlemesi zorlaşıyor. Ben fark ettim ki size başladığımdan belli yaşamımda bazı şeyler değişti ve e, adımlarımı daha pozitif görüyorum. Eskiden çoğu şeyi negatif düşünüyordum. Şu an pozitif ve insanlara bakış açım daha da netleşti. Daha olumlu bakıyorum. Eskiden hep böyle karamsar bakıyordum. O da gitti benimle. Yani karamsar insanlıktan çıktım.
Evet.
Hayatı sevmeye başladım. Gezmeyi sevmeye başladım. Eğlenmeyi sevmeye başladım. Yani kendimi şu an tanıyamıyorum. Bambaşka bir kişiliğe bürünüyorum günden güne. Çok farklı oluyor.
Aslında aslında özüne dönüyorsun.
Aynen. Aynen öyle.
Aynen.
Haklısın. Evet.
Başkalarının giydirmiş olduğu o giysiler nedir?
Yani
Çocukluğumuzdan beri giy- giydiriliriz, korku verilir bize. İşte kadın böyle olmalıdır, erkek bu şekilde olmalıdır, öğrenci şu şekilde olmalıdır, baba bu şekilde, anne bu şekilde olmalıdır, öğrenci şu şekilde, komşu bu şekilde davranmalıdır.
evet. Aynen.
Herkes bir taraftan bir şeyler giydirdiler, giydirdiler. Bazılarının boğazı sıktı, bazılarının omuzları çekti, bazılarının kolu kısa geldi. Şimdi biz onları teker teker yavaş yavaş çıkarmaya başladıkça da kendini daha da özgür hissediyorsun.
Evet. Kendi özüme dönmeye başladığımı hissettim. Yani bugünden güne de çoğalıyor.
Evet.
İyi ki yani kendi özüme dönüyorum. Normal, pozitif bir insan olmaya başladım. Kadın olmaya başladım. Bir anne olmaya
Kadın olmaya başladın. Süper.
başladım. Yani hem bir kadın, hem bir anne, hem bir dost, arkadaş, her yönden değişmeye başladım. Ben onu fark ettim. Yani bu seans.
Evet, sen değişince, duygusal olarak değişince bedenin de değişiyor. Bunu da fark ediyorsun ve etrafın da değişiyor. Dünyan değişmeye başladı.
Bakış açım değişiyor, dünyam değişti. Kilo veremiyordum diye kıyafet alamıyordum, üzülüyordum, yüzmeye gidemiyordum. Herkes gidiyor, ben gidemiyorum. Yok yaralarım var, yok şuyum var. Bunları bıraktım, yok artık o düşünce. Ben buyum diyorum. Beni seven böyle sevsin. Ben mutluyum, ben huzurluyum diyorum.
Ay,
Yani bunu diyebilmek bile benim için o zamanlar çok bir zor gelen bir şeydi. Şu an o kadar rahat geliyor ki hiçbir şeyi umursamıyorum. Kendimi umursuyorum, kendimi seviyorum. Sizin sayenizde.
evet.
Gerçekten. İyi ki de yapmışım. Herkese tavsiye ederim. Gerçekten insan özüne dönüyor, kendini sevmeye başlıyor. Önemli olan bir insan kendini sevecek. Severse zaten verimli olur.
Aynen.
Yani. Benim diyeceğim bu kadar.
Evet. Teşekkür ederim paylaştığın her şey için.
<laughs> Teşekkür ederim. Ben de teşekkür ederim senin için. İyi ki tanımışım, iyi ki hayatıma girmişim. Gerçekten.
İyi ki seni ben de tanımışım.
Çok
Ve e, kocaman öpüyorum seni.
evet. Ben de öpüyorum seni. Çok seviyorum.
Hoşça kal.
Kendine iyi bak. Hoşça kal canım benim.
Peki, hepinizi yayınıma son veriyorum. Sevgi ve sağlıkla kalın. Hoşça kalın.